98 senesinde Aymakop'a taşındık. Aymakop'a taşınmamızla tabii sektörde Aymakop o zamanki şartlara göre Gedikpaşa'ya çok uzak bir yer. İkitelli Organize Sanayi Bölgesi'nde yer alan bir yer. Gitmesi gelmesi zor, yolları henüz bitmemiş, altyapısı henüz bitmemiş. Biz de cesur bir şekilde buraya taşınarak burada yapılanmaya başladık. Şansımız şu oldu Aymakop'taki, o yıllarda tabii az kişi olduğu için ve site de çok boş olduğu için bizim siteyi hem doldurma hem de bunu planlı ve projeli bir şekilde, yani kümelenme dediğimiz bugün sanayinin ihtiyaç duyduğu şekilde doldurma imkanımız oldu. Yani şans olarak bunu görüyorum. Biz de hasbelkader buraya liderlik etme fırsatını yakalamış olduk. O dönem ben Aymakop'un başkanlığını seçildiğim dönemden itibaren Aymakop'un içinde yer alacak olan firmaların kesinlikle sektörün bir parçası olmasına çok dikkat ettim. O dönem elektriği biz verdiğimiz için, yani şantiye elektriğiydi, teker teker elektrikleri biz verdiğimiz için uygunluk belgesini de biz sadece işte sektörel anlamda yan sanayi ve sektörün üreticilerine tahsis ederek buranın bir ayakkabı sektörü kooperatifi ve sitesi olması haline gelmesine sebep olduk. Şu anda AYMAKOP baktığınız zaman Türkiye'de bütün ayakkabı sanayi siteleri içinde liderliğe oturmuş durumda. Çünkü bizim bu keskin çizgimizden dolayı, yani ayakkabı sektöründe yer almayan, yan sanayisinde yer almayan firmaları burada kesinlikle istihdam etmeyeceğimizi sağlamamız sayesinde sektör olarak AYMAKOP çok güzel bir yere oturdu ve şu anda müşteri de Aymakop'a geliyor, üretim yapılıyor, yan sanayicisi üreticisine orada ürünü sağlıyor ve İkitelli organize sanayi bölgesini de bu anlamda gene kümelenmenin daha büyük ölçeği diyebilirim. Neden diyeceksiniz? Biz Kumkapı'da üretimi kurduğumuzda diyelim ki işte bir makinamızın parçası arızalandı, bir hidrolik hortum patladı. Hidrolik hortum için Karaköy'e gideriz. Karaköy'den hidrolikçi alır, başka bir yere, işte Beylikdüzü'ne, Hadımköy'e, neyse fabrikasına götür, oradan yapar. Bir gün hortumu iki gün beklersiniz ki makinesi çalışsın. Ama şimdi ne yapıyoruz? AYMAKOP Sanayi Sitesi'nden işte makinamız arızalandı. Hemen arkadaşlardan biri arabaya atlıyor. İşte herhangi bir siteye veya Güngören Bağcılar sitesi, Dolapdere gidiyor. Orada hidrolik hortumcu buluyor. Hemen orada başında durup 10 dakikada alıyor ve geliyor makinamızda yarım saat içinde, bir saat içinde tekrar çalışmaya başlıyor. Yani bu buradaki Parçaların puzzle şeklinde nasıl yerli yerine oturduğunu gösteren aslında çok önemli bir gösterge benim için. Çünkü ben bunun ceremesini gerçekten çok çektim. Yani bir makinenin orada arızalanması, düşünün bir bant yürüyor. Arada bir tane makineniz arızalı. O makine yüzünden bant tamamen duruyor. Orada çalışanlar tamamen duruyor. Üretim aksıyor. İhracatınız varsa onlar aksıyor. Yani burada ben kümelenmenin altını özellikle çizmek istiyorum. Yani organize sanayileri tasarlarken biraz bu yönden bakmak gerekiyor diye düşünüyorum. Salelakers.com diye ayakkabı e-ticareti üzerine kurulmuş bir firma. Biz yaklaşık 12 sene oluyor zannedersem. Önce bir mağaza deneyimimiz oldu. 1, 2 mağaza, 3 mağaza, 4 mağaza derken şubeleşmeye başladık. Ama tabii ben burada şubeleşirken her mağazanın masrafı, her mağazanın deposu, her mağazanın ayrı personeli ve her mağazanın genel gideri, kirası ve diğer giderleri olmak üzere bunları alt alta koyduğum zaman baktım çok ciddi bir maliyet çıkıyor. Her şeyin ötesinde de bunların başında olamadığınız için de her mağaza kendi sorumluluğu. Tamam, siz bir takım şeyler koyuyorsunuz, bir takım stratejiler belirliyorsunuz, hedefler belirliyorsunuz ama birçoğunda da işte görüyoruz günümüzdeki mağazacılıktaki sıkıntıları. Kağıt üstünde gerçekleşen şeyler de teorik olarak maalesef sadece kağıt üstünde kalıyor. Gerçekleşti zannediyorsunuz ama günün sonunda tutturamıyorsunuz onları. O yüzden dedik ki tek depo, tek yerden satış, daha az personel ve kendi markanızı dijitalde reklam yaparak, tanıtarak büyütebileceğiniz bu sistem varken neden biz mağazalaşıyoruz? Ve orada biz mağazalaşmanın önünü keserek tamamen dijitale dönmeye başladık. Dijitalde de dediğim gibi ilk girdiğimiz yıllarda birkaç pazar yerinde yer aldığımız gibi kendi sitemize, kendi e-ticaret sitemize ağırlık verdik. Burada aşağı yukarı günde 20 bin kişiye yakın reklamlarımızla müşteriyi mağazamıza sokmaya başladık. Bu muazzam bir şeydi bizim için. Çünkü günde 20 bin kişi sizin markanızı görüyor, 20 bin kişi mağazanızı dolaşıyor ve bunların içinden de ayakkabı almak isteyenler ayakkabı alıyor, parasını ödüyor. Yani gerçekten aslında düşündüğünüz zaman çok anlam taşıyan ve ticari olarak çok mantıklı bir dünya. Geçen ayda İhracat Daire Başkanımız Ankara'dan ziyarete geldi bir toplantı üyelerimizle. Kendisinin söylediği şuydu, yani öyle bir noktaya geldik ki bugün e-ticaret trenine bindiniz, bindiniz, binemediniz, üretici de olsanız, satıcı da olsanız ayakta kalma